Statü ne demek? Statü bir hiyerarşi içindeki pozisyonumuzdur. Aynı zamanda pozisyonumuzu algılama şeklimizdir. Statü bizi korur. Statü istediğimizi elde etmemizi sağlar. Statü bize fark yaratmak için ihtiyaç duyduğumuz kozu sunar. Statü saklanabileceğimiz bir yerdir. Statü bir hediye de olabilir, bir yük de. Statü algıladığımız seçenekleri ve seçimlerimizi değiştirebilen, geleceğimize köstek vuran veya geleceğimizi destekleyen bir anlatı yaratır. Yaptığımız her şeyi aslında statümüzü değiştirme veya koruma arzusuyla yapıyoruz. Vaka incelemesi. Aslanlar ve Maasai savaşçıları. Kenya ve Tanzanya'daki aslanları nasıl kurtarabiliriz? Koruma biyoloğu Lele Haza, aslanların bölgelerine müdahale etmenin onların hayatta kalmalarını ne kadar zorlaştırdığını gördü. Buna karşın Masai kabilesi için genç bir erkeğin tek başına bir aslan öldürmesinin önemli bir ergenlik ayini olduğunu biliyordu. Bu cesaret göstergesi aslan nüfusu için bir tehdit oluşturmaktaydı. Bir iki nesil önce bölgede iki yüz bin kadar aslan yaşarken artık otuz bin kadar aslan yaşıyor. Dünyadaki en mantıklı savlar bile insanların bağlı kaldıkları kültürel inançları böyle bir ortamda dahi yenmeye yetmez. Hepimiz yetişkin de olsak, genç de statü sahibi olma ihtiyacı içindeyiz. Bu yüzden Doktor Heza ile takımı temel insan arzularının üstüne kurulu yeni bir kültürel inanç sistemi kurmaya çalıştı. Matkap ucu örneğinden de öğrendiğimiz gibi yaptığımız şeyler ille de istediğimiz duyguyla bariz bir şekilde ilintili olmuyor. Masailer örneğinde asıl kültürel amaç toplum üyelerini birbirine bağlamak, toplum üyelerine güçlü, her şeyi yapabileceklerini hissettirmek, onlara cesaret ve sabır gibi değerler aşılamak ve önemli bir ergenlik ayinini yapmak. Yani bir çocuğu yetişkin bir erkeğe dönüştürmek. Bu hedeflere ulaşmak için ille de bir aslan öldürmek gerekmez. İşin bu yanı tarihi bir kalıntıdan ibaret. Masailerle ve onların kültürel sistemiyle birlikte çalışan Doktor Heza ile takımı kabileye yeni bir ergenlik ayini sunup kültürel etkin etkilerini bunun etrafında düzenlediler. Genç kabile üyeleri artık cesaretlerini ve sabırlarını aslan öldürerek değil de hayatlarını kurtararak kanıtlamaktalar.
Takım durumu şöyle açıklıyor. Vahşi yaşamı koruma genellikle insanlara odaklanan bir şey değil de vahşi doğaya odaklanan bir şeydir. Aslan gardiyanlarında bunun tam tersi bir yaklaşımı benimsedik. Yaklaşık on yıldır yerel toplumlarla birlikte çalışıp aslanları korumakta ve geleneksel bilgileriyle kültürlerini bilimle bütünleştirerek toplumlarını daha iyi korumalarına yardımcı olmaktayız. Masailer artık aslanları bulup takip etmekte ve uzaktan ölçüm yapan radyo cihazlarıyla nüfus sayımı yapmaktalar. Aslanları korumak, aslanları öldürmek kadar önemli bir ergenlik ayini haline geldi. Statü dinamiği hep işlemekte. Statü dinamiğinin bir kere farkına vardın mı onu bir daha asla görmezden gelemezsin. Diyelim ki bir polis memuru dur işaretini geçen bir motorcuyu durdurdu. Bu durumda statü sahibi olan kim? Aynı motorcu ofisine gidip sekreterine bağırarak emirler yağdırdı diyelim. Şimdi statü kimde? Statü rolleri yalnızca günümüzün statü değişimlerini ölçmeyi bilen bürokrasilerde gerçekleşir. Okulda rahatlıkla benimsediğimiz roller, sınıfın soytarısı, kampüsün kodamanı, hep A alan öğrenci aslında statü rolleridir. Bu rolleri değiştirme şansını elde ettiğimizde bile korumak için ne kadar çok uğraştığımızı unutma. Bir pazarlamacı yeni bir fikirle, fırsatla ya da fark yaratma teklifiyle karşına çıktığında aslında statümüze meydan okumakta. Bu meydan okumayı ya kabul edebiliriz ve bunun sonucunda kendimize nasıl bir hikaye anlattığımıza bağlı olarak ya daha yüksek ya da daha düşük bir statüye kavuşabiliriz ya da teklifi geri çevirip ondan uzaklaşmış olmanın gerilimiyle yaşayabiliriz. Herkesin statüsünü yükseltmek istediğine inanmak bir hata olacaktır. Aslında bunu çok az insan ister. Kimsenin statüsünü düşürmek istemeyeceğini de düşünmek yanlıştır. Zira kendini belli bir statüde görmeye alışkınsan o statüyü korumak ve hatta düşürmek için bile mücadele ediyor olabilirsin. Akıllı bir pazarlamacı kimi insanın statüsünü değiştirmeye, yükseltmeye veya düşürmeye hazır ve açık olduğunu, kimilerinin de rollerini korumak için deli gibi mücadele ettiğini görmeye başlayacaktır.
Statü demek refah demek değil. Kimi çevrelerde Pulitzer ödüllü bir köşe yazarının statüsü benimkinden yüksektir. Prestijli bir hastanenin başında olan bir doktor, zengin bir plastik cerrahtan daha yüksek bir statüde olabilir. Hindistan'da bir kuruşu dahi olmayan ve küçük bir kasabada yaşayan bir yogi, kasabalıların nezdinde oranın en zengin adamından daha yüksek bir statüdedir. Son birkaç yıldır statüleri ödüllendirmekte tembelleştik. Onun yerine onu ya banka hesabımızdaki dolarlarla ya da sosyal medyadaki takipçilerimizle ilişkilendirmekteyiz. Ne var ki statü pek çok farklı şekle girebilir. Statüye dair altı şey. Statü her zaman görecelidir. Görme yetinin, fiziksel gücünün ve banka hesabının aksine skalada nerede durduğunun bir önemi yok. Önemli olan statünün bulunduğun grubun diğer üyelerinin statülerine kıyasla nasıl algılandığı. altı dörtten büyük ama on birden küçük mesela. En yüksek sayı diye bir şey yok. iki. Statü olaya kimin gözünden baktığına bağlı olarak değişen bir şey. Grubunun dışındakiler statünü düşük bulabilir ama kendi anlatında yüksek bir statün olabilir. Ve her ikisi de aynı anda farklı insanların bakış açılarında doğru olabilir. üç. İlgilenilen statü önemli bir statüdür. Statümüz onu korumaya veya değiştirmeye çalıştığımızda daha önemli hale gelir. Pek çoğumuz için statü yaptığımız her etkileşimde aklımızın bir köşesinde yer teşkil etmekte. Buna karşın statü yalnızca ve yalnızca karşımızdaki kişi de statüye önem veriyorsa değer kazanır. Statü tembel bir şeydir. Statümüzü yüksek de olsa düşük de olsa korumaya, onu değiştirmekten daha çok meyilliyiz. beş. Statü öğrenilen bir şey. Statüye dair inançlarımızı genç yaşta kazanırız. Buna karşın birlikte olduğumuz insanlar statüyü algılama şeklimizi çok kısa sürede değiştirebilir. altı. Utanç statü katilidir. Utancın böyle bir şalter görevi görmesinin sebebi çok basit. İşe yaraması. Birisinin bizi utandırmasına izin verdiğimizde kendi statümüzle ilgili anlatımımızı bozmasına izin veririz. Statümüzü devamlı değiştirmekteyiz. Bulunduğumuz duruma göre onunla oynamaktayız. Ürününü piyasaya sürdüğünde her şeyden önce statü rolleri düşünülecektir.